Deniz Zeyrek'in köşe yazısı. Başlık, Gericilik mi kazandı? İlçemizin nüfusu 3200'dü. Buna karşın iki ilkokul, iki ortaokul ve iki lisemiz vardı. İlçe ahalisinin önemli bir bölümü ilçemizde kurulmuş Cilavuz Köy Enstitüsü'nün devamı olan öğretmen okulunu bitirmiş ve öğretmen olmuştu. Haliyle ilçe merkezindeki ilkokulda ve köy okullarında hep o öğretmenler görev almıştı. Birçoğumuzun babası, amcası, akrabaları okuduğumuz okullarda öğretmendi. Ne zaman çocukluk arkadaşlarımızla buluşsak aynı gerçekle yüzleşiyoruz. Neredeyse hepimiz okuduğumuz okulda öğretmen olan babamıza nasıl hitap edeceğimiz konusunda aynı ikilemi yaşamışız. Baba mı, öğretmenim mi? Böyle bir ortamın birçok faydasını gördüğümüzü itiraf etmeliyim. Bu faydalardan en büyüğü eğitim alanında karşımıza çıkıyordu. En büyük çekişmeleri, çocuklarının başarısını yarıştırmak olan öğretmenleri fırsata çevirmek o kadar kolay oluyordu ki. Mesela ödevlerde yararlanmak için eve ansiklopedi aldırmak mı istiyorduk? Hemen düğmeye basıyorduk. Baba, Mehmet öğretmen Atlas ansiklopedisi almış. Bunu duyan öğretmen baba durur mu hiç? 2 gün sonra kucağında bir kutuyla eve gelir, Meydan Larousse ansiklopedisi. Böyle böyle istediğimiz kitaba, kaynağa kavuşurduk. Ayrıca 12 Eylül askeri darbesinden kurtarılan kitaplarla dolu ev kitaplıklarımız okuma alışkanlığımızın artmasına vesile oluyordu. Günlerden bir gün ilçemize Alim isimli bir kaymakam geldi. Kısa süre sonra ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, okullarda her sınıfa bir kütüphane kurun, talimatı verdi. Herkes de, ilçemize ismi gibi alim bir kaymakam gelmiş, hissi yarattı. Öğretmenler her çocuktan sınıf kütüphanesine bir kitap getirmesini istedi. Ben önce Görki'nin, Ana, kitabını götürdüm. Edebiyat öğretmeni, bunu götür, başka bir kitap getir, dedi. Ertesi gün, İnce Mehmet. Öğretmenden yine aynı cevap. Ertesi gün Aziz Nesin'den, Yaşar ne yaşar ne yaşamaz. Öğretmenden yine aynı cevap. Ertesi gün İlhan Selçuk'un, Düşünüyorum öyleyse vurun, kitabı. Öğretmen bu kez öfkelendi, oğlum sizin evde normal bir kitap yok mu? Tarık Buğra falan mesela. Maalesef yoktu. İlçemizdeki tek kırtasiyeden bir Ömer Seyfettin kitabı alıp götürdüm. Neyse ki kabul edildi. Şimdi o günleri düşünüyorum. Belki de ergenlikten, o yıllarda hep isyan teması içeren kitaplar okuyor, oradaki kahramanlara özeniyordum. Rakımı 2000'i bulan köylerde, yaylalarda geçen hayatımızdan olsa gerek en büyük kahramanım İnce Memid'di.
Biraz daha yaş alınca ana romanındaki Pavel'le tanıştım. Pavel'in yaşadıkları sanki İnce Mehmet'in yaşadıklarından farklı mıydı? Bir tarafta ağalar beyler, bir tarafta patron takımı. Sadece roman okumamış, aynı zamanda gazete okuryazarı olmuştuk. Kar tatillerinde gazete almak için 2 ila 3 kilometre yürüdüğümüz olurdu. Gazete satan abinin, amcan kızar, diyerek Tercüman gazetesini bize satmadığını dün gibi anımsıyorum. Koltuğunun altında Cumhuriyet gazetesi taşıyan büyüklerimize özenip okuduğum İlhan Selçuk'un kalemine aşık olmuştum. Ne kadar yalın, ne kadar vurucu. Geriye doğru, o günlere bakarken aynı zamanda şunu görüyorum. Bugünlerde ortaokul lise çağlarını yaşayanlar bizim o yaşlarda sahip olduğumuz bütün imkanlardan çok uzak büyüyor. 80'lerde bizim yaptıklarımız, bize sunulan imkanlar, aldığımız eğitimin kalitesi, bugün, yani milattan sonra 2024 itibariyle erişilebilir olmaktan çıkmış. Belki de 60'larda bizim yaşımızda olanların yaptıklarına biz, 40'larda yaşayanların yaptıklarına ise 60'lı yıllarda yaşayanlar erişememişizdir. Geldiğimiz noktada şunu fark ettim. Cumhuriyet, kurucuları tarafından bir değerler manzumesi olarak ortaya konulsa da karşısında hep gericiliğin direnişini bulmuş. Gericilik derken sadece tarikat ve cemaatlerin cumhuriyet karşıtı direnişini kastetmiyorum. Cehaletten medet uman, evrensel değerleri hor gören, kendisinden başkasının haklarına saygı göstermeyen, her zaman vasatı kutsayan, kendisini muhafazakarlık adlı dar koridora hapseden, etik değerleri ayağına bağ gören, usulsüzlükten, yolsuzluktan beslenen, umuda ve neşeye düşman bir gericilikten söz ediyorum. Cumhuriyetimizin 101. yaş gününü kutlarken, ne yazık ki hepimizin aklında aynı soru var. Gerçekten gericilik mi kazandı? Bana sorarsanız henüz kazanmadı. Ancak böyle giderse, devletin çivisinin iyice çıkmasına, taş devrindeki insanlar gibi barınma, beslenme ve güvenlik sorunları yaşar halimize, çocukları dahi öldüren, ormanları yok eden, hayvanları katleden güç ve servet hırsına, hırsızlığa, yolsuzluğa susmaya devam edersek, gericilik kazanacak. Cumhuriyetimizin 101. yaş günü kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet. Deniz Zeyrek'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.